Adnan Bey bugün Foça'daki yedinci Jandarma Komando Eğitim Alay Komutanlığı'nda Komutan Harun Selim Tosun erlerin yemin törenlerini Osmanlı Ordu Marşı ile hazırlıyor. Ee, bir videosu vardı. Uygun görürseniz göstereyim.
Göreyim mi? Aç sesi. Görüyor musun aslanları? Görüyor musun kınalı kuzuları? Maşallah. Mardin caddelerinde, Diyarbakır caddelerinde yeri göğü yıkacağız Allah'ın izniyle. Ayrıca her şey vatan içinde ama böyle zangır zangır sallanacak. Mardin'deki kardeşlerimizin, Kürt kardeşlerimizin kalbine ferahlık gelecek. P K K'da köpek gibi kaçacak. Kuyruğunu kıstırmış köpek gibi. Yakındır, beklesinler. Diyorsam bir bildiğim vardır. İnşallah. Kimse çakallık yapmayacak, sabrımızı denemeye kalkmayacaktır.
Haberi okuyayım mı tekrar Adnan Bey?
Evet, rica ederim.
Bugün Foça'daki yedinci Jandarma Komando Eğitim Alay Komutanlığı'nda Komutan Harun Selim Tosun.
Bir daha söyle.
Foça'daki yedinci Jandarma Komando Eğitim Alay Komutanlığı.
Vay be, Foça Jandarma.
Evet. Komutan Harun Selim Tosun.
Harun Selim, ne güzelmiş ismi.
Maşallah.
Allah ömrüne ömür katsın, <clears throat> ömrüne bereket versin. Yedi cetten rahmet olsun.
Maşallah.
Aslanımızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Allah onu cennette de kardeş etsin.
İnşallah.
Askeri de mübarek asker, kendi de mübarek asker. Allah her taraftan nurla sarsın.
Maşallah.
Maşallah. Koç yiğit onlar, aslan. Kısaca bir daha göster.
Vay be, maşallah maşallah. Ya kardeşim bizi delirtecekler yani şimdi bize tekbir getireceğiz maşallah. <laughs> Vallahi aşka geldi. <laughs> Maşallah, helal olsun maşallah.
Şey Nazım hocamız gibi.
Maşallah evet. <laughs> Maşallah. Allah ona paşalık nasip etsin.
İnşallah hocam. İnşallah.
Yüksek rütbeler nasip etsin. Maşallah. Helal olsun aslanımıza. Askerlerimize de maşallah. Analarına babalarına da Allah uzun ömür versin, bereket versin. Çakı gibiler aslanlar, görüyor musun?
Maşallah evet.